Ya ben ne aldım? Beni mutlu edebilecek nadir şeylerden şunların güzelliğine bak. Böyle üzerinde kurumuş meyveler var. Gördüğünüz gibi. Aşırı heyecanlıyım şu an bunları yemek için. Ben biraz bunları kırdım. Bakar mısınız? Sıcak çikolataymış. Aşırı merak ediyorum şu an. Şimdi sıcak sütümüzün içine bunu batırıyoruz. Marshmallowlu kokusunu keşke alsanız. Oo. Çilek, muz, elma hepsi karışık tat geliyor şu. Çikolatayı yerken o üstündeki kurumuş meyvelerden çok güzel bir ekşi tat geliyor. Mükemmel. Bunun da üzerinde kivi parçaları var. Kurutulmuş kivi. Çok merak ettim. Ekşilik veriyor biraz bu da. Kurutulmuş muzlu, fındıklı, bu bisküvi, badem çilek, bu da bitter. Şöyle göstereyim.